Baktım ki her gece dolduruyorum çöp torbasını ağzına kadar. Attığım plastiğin, ziyan ettiğim yemeğin, alıp tükettiğim ıvır zıvırın diğer milyarlarca ırktaşımdan hiç yok aşağı kalır yanı. Baktım ki kullanıyorum arabayı da, otoyolu da, barajda biriken suyu da. Düşünsem de bunları yürürken, medeniyetin ışığıyla aydınlanan sokaklarda, yatırım yapıyorum billboardlarda reklamı çıkan mülke veya mala. Biliyor musun, sen de benim gibi hem yanlış olduğunu bilip yaşam tarzımızın hem de hesabını vermiyoruz yaptıklarımızın. Çoğula uya uya yaşıyoruz sanıyoruz, gündüzleri hor görüp geceleri horluyoruz. Fazlayız biz insan soyu artık bu dünyaya. Dili yok söyleyemiyor aslında. Ne kömürünü, altınını çıkardığımız dağ, ne babamız çıksa yediğimiz deniz, ne ilaçlarla zehirlediğimiz toprak, ne de karbonu hapsettiğimiz hava. İnanmam, inanamam medeniyet çıkmazından çıkacağımıza. İnanmam, inanamam herkes bir sorun olduğunu kabul etmedikçe. İnanmam, inanamam doğayla uyum içinde yaşayacağımıza. İnanmam, inanamam alırken teşekkür etmedikçe. Teşekkürü bir borç bilmedikçe.